Gençler merhaba. Bu videoda iş ve uğraşı terapisi bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler, bu videoda gerçekten muhteşem bir bölümü tanıtacağız şimdi. Önce iş tanımıyla başlayalım.
İş ve uğraşı terapisi bölümü hastalık, fiziksel engel veya benzeri sağlık problemleri nedenlerinden oluşan hareket bozukluklarına fizyoterapist gözetimi ve denetimi altında fizyoterapi ve rehabilitasyona yönelik tedavi programını uygulayan teknikerleri yetiştirmek gayesiyle kurulmuş olan bir ön lisans programıdır. Özetle ergoterapist ve fizyoterapistlerin işini kolaylaştırıyorlar, yardımcı oluyorlar. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Fizyoterapistin verdiği görevleri yapıyor.
Evet.
Şimdi iş olanaklarına bir bakalım.
Devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri ve özel hastanelerde çalışabilirler. Ayrıca spor kulüplerinde, çeşitli sağlık merkezlerinde, geriatri merkezlerinde, özel veya resmi rehabilitasyon merkezlerinde, sosyal aktivite merkezlerinde, hastanın kendi evinde, halk sağlığı ve iş sağlığı alanlarında ayrıca özel okullarda çalışabilirler.
Şimdi bir de üniversite taban puanlarına bakalım hocam.
Şimdi bu bölümümüz yalnızca 3 üniversitede var.
Çok iyi.
Vakıf Üniversitesi olarak sadece bir üniversitesinde, Devlet Üniversitesi olarak Kocaeli Üniversitesi ve Nevşehir Üniversitesi'nde var. Toplam kontenjanı 210.
Toplam 210.
Evet.
3 üniversite toplam 210 kontenjan.
Evet.
Güzel.
En düşük puan ile alan Devlet Üniversitesi Nevşehir Üniversitesi 245 puan ile öğrenci alımı yapmış. 937 bin sıralama. En düşük puan ile alan Vakıf Üniversitesi ise Biruni Üniversitesi %50 indirimli 187 puan 1.723.000 sıralama ile öğrenci alımı yapmış.
Bir de KPSS taban puanlarına bakalım.
2025 atamasında 22 kişilik kontenjan açılmış. Tavan puan 78, taban puan 74.
Daha bitmedi atama dönemi.
Evet.
Daha da atanacak. Şimdi bunun DGS geçişine bakmadan önce.
Tabii.
Tamam. Bakmadan önce. Şimdi gençler muhteşem bir bölüm diye niye söyledim? Neden söyledim? Ona bakalım. Şimdi genelde bizde şöyle bir hava var. Yani üniversite kapısına gelmiş tüm gençlerde. Öncelikle üniversitemizin adının, gittiğimiz bölümün bir havası olsun isteriz. Üniversiteden çıktıktan sonra iş imkanları nedir? Benim rekabet alanım nedir? Rakiplerim kimlerdir? Ben bu bölümden çıktıktan sonra gerçekten ciddi bir maaşlı işe kavuşabilecek miyim? Veyahut ne kadar zamanda kavuşacağım? Onu pek düşünmezler. Şimdi ben bu bölüme niye muhteşem bir bölüm dedim? Şimdi şurada 2025 atamasında 22 kişilik kontenjan. Belki o 22 kişi gözünüze az gelebilir ama 3 üniversitede var. Toplam 210 kişi atanıyor. 210 mevcut bir şey veriyor, mezun veriyor.
Mezun.
Ama baktığın zaman biraz geriye alabilir miyiz?
Biraz daha geriye. Şuradaki iş olanaklarına bakar mısınız gençler? Devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri, bir dünya kalem. Ve bu bir dünya kalem içerisinde o 220 mevcut, 210 mevcut mezun olan adam o sene içerisinde hemen istihdam bulur. Bir de
Belki de devlet tercih edilmiyor, o yüzden düşük puan.
yani o da olabilir. Bak devlet de tercih edilmiyor olabilir. Çünkü özel sektörde iş imkanı çok fazla olduğu bir bölüm bu bölüm. Çünkü herkes yani özel sektörde şunu ister. Özel sektör devlet de ister. Mesela ne dedik? Fizyoterapistin altında çalışacak değil mi?
Evet.
Şimdi biz şöyle bir olay düşünüyorum ben burada şimdi. Taban puanlarına bir daha alabilir miyiz? Üniversite taban puanı.
Üniversite, evet.
Şimdi üniversite taban puanlarına bir baktığımız zaman ne diyor? En düşük puan ile alan üniversite. Nevşehir Üniversitesi 245 puan. Arkadaşım 245 TYT'den puan alıp ben mezun olduktan sonra neredeyse %100'e yakın işe yerleşme ihtimalim olan bölümü ben kaçırmam. Şimdi şu bir gerçek Türkiye'de. Bizde 2,5-3 milyon civarı üniversiteye öğrenci giriyor, sınava giriyor. 1,5 milyonuncu öğrenci de yerleşiyor. Burada tanıtacağız. Bir sürü bölüm var. 2 yıllık yerleşebileceğin. Adı havalı ama mezun olduktan sonra harbi hiçbir iş olanağı olmayan bölümler. İşsizler ordusunda sen de yerini alıyorsun. Ama ben adı sanı tanınmamış ama mezun olduktan sonra mutlaka bir istihdam alanı olacak diye bir bölüm kovalıyorsam, aslına bakarsanız şöyle söyleyeyim biraz. Benim hocam param yok, atadan dededen kalma, efendime söyleyeyim şurada burada arsam yok, satıp savıp yiyeceğim. Ne diyelim, bir zenginliğe sahip değilim diyorsan bu bölümü şiddetle tavsiye ediyorum.
Ayrıca avantajlarımız da var. Ergoterapi mesela yükseltebiliriz. Ergoterapi, fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik geçiş yapabileceğimiz bölümler arasında bulunuyor. Bu bölümleri incelediğimizde ergoterapi hem hemşireliği daha önceden incelemiştik hem de ergoterapi çok avantajlı geldi. Bunun için ergoterapiyi aldık.
Şimdi ergoterapiye bakalım. Bunu daha sonra bir başlık altında bir daha inceleyelim.
Evet, bir video daha çekelim ergoterapi için sadece.
Gayet güzel olur. Bir de ona bakalım ergoterapi neymiş.
Evet, yaptıkları
Bakın bu isim daha havalı. Ergoterapi.
ergoterapist olarak mezun oluyorlar.
Yani bu bak şimdi iş ve uğraşı terapisi bir yana, hani ne iş yapıyorsunuz? Hani bir üniversiteyi kazandın, ne kazandın? İş ve uğraşı terapisi. O ne lan derler. Ama ergoterapiye de o ne derler der ama bilmedikleri için o da duymadı ya ergoterapiyi.
Hani bir şey sanar. Doğrudur bir şey. İş ve uğraşı terapisi de aslında baya baya bir şey ama hani ismi biraz cazip gelmiyor. Ne la o ne biçim bir şey falan gibilerden geliyor ama ben yine tavsiye ediyorum, müthiş bir bölüm. Ergoterapiye bakalım.
Ergoterapide yaptıkları işlere somut örnek vermek gerekirse dikkat eksikliği ve hiperaktivite tedavisi, toplumdan dışlanmış bireylerin topluma tekrar kazandırılması, bağımlılıktan kurtarma, bireylere psikolojik destek sağlama, yaşlı veya engelli bireylere yaşadıkları yerleri daha kolay yaşamalarını sağlayacak bir hale getirme, kas rahatsızlıkları ve sorunları olan kişilere tedavi uygulamak olarak sayılabilir. Hastanelerde, sağlık merkezlerinde, özel kurumlarda, huzur evlerinde, bakım evlerinde, sığınma evlerinde, halk sağlığı merkezlerinde, özel şirket ve okullarda, rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirler.
Çok iyi. Yani <clears throat> benim daha evvelden nasıl keşfetmedik ya da gözümüzden kaçtı dediğim bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Ben yine söylüyorum, kesinlikle aklınızın bir köşesinde olsun. Ha ben bunu izledim, aklımda kalmadı falan diyorsanız da olur. Hani ola ki böyle bir şey yok. Ben gördüm videoyu, sonuna kadar izlemedin ya da bu gözünden kaçtı. Ama mutlaka sana tavsiyem bu kanala abone de ol. İcabında burada yorum bırak, aşağıya yorum bırak. Bize bir şekilde ulaş. Tercihlerinde de yardım ederim.
Devam edelim hocam o zaman. KPSS taban puanları.
Evet.
Ergoterapi 2025 atamasında 76 puan ile alım yapmış.
Muhteşem. Muhteşem. O ergoterapiyi tamamladıktan sonra.
Evet, yani 2 yılı 4 yılı tamamlamış.
Şimdi bir de ergoterapinin nasıl muhteşem bir bölüm olduğunu bir sonraki slaytta göreceğiz herhalde.
Evet, şimdi biz ergoterapiyi Hacettepe Üniversitesi ergoterapi seçtik.
Evet. Aynen.
DGS ile nasıl kazanırız? AYT ile nasıl kazanırız? DGS'de Hacettepe Üniversitesi 4 kontenjan açmış. Taban puan 259. 30 sayısal neti, 10 sözel neti yapmamız gerekiyor. Şimdi böyle baktığımızda daha önceki bölümlere kıyasla DGS biraz zor gibi görünebilir.
Evet, biraz göze fazla ama şuraya baktığın zaman
AYT'ye baktığımız zaman gerçekten iyi bir bölüm. Yani 60 kontenjanı var. Taban puanı 367 ve sıralama 92.000.
evet. Arkadaşlar burada şunu demek istiyorum. Neden böyle? Şimdi iş
Ve uğraşı terapisi.
uğraşı terapisi. Sıra TYT puanı 250 puan civarı.
245. Evet.
Bakıyorsun 250 puanlı olan bir bölüm AYT'de nereye çıkıyor?
92.000 sıralama.
92 bin sıra. Ya muhteşem bir sıralama. Yani ilk 100 bine girmen lazım. Ya bunun baktığın zaman ilk 100 bin içerisinde birçok mühendislik bile ilk 100 bin içerisinde yer almıyor bu ülkede. Ne bileyim fizyoterapist bu puanlarda değil mi?
Evet, onlar zaten. Evet.
Ha, orada bu bölümü yani iş
Ve uğraşı terapisi bölümünü okuyup DGS ile bu bölüme geçmek çok avantajlı, daha kolay.
çok çok avantajlı, evet. Belki başlangıçta ismi hoş gelmeyebilir ama iş garantisi var. İş garantisinden de öte biraz dizini kıvırıp hep söylediğim biraz ders çalışan adam, DGS'ye hazırlanan adam şu sayısal 30 nete ulaştığı zaman hayalinde bile göremeyeceği Hacettepe Üniversitesi Ergoterapi bölümüne girmeye hak kazanır.
Evet.
O yüzden buna ben 10 üzerinden 10 yıldız verdiğim <laughs> iş garantisi olan, hatta %100'e yakın iş garantisi olan bir bölüm, şiddetle tavsiye ediyorum.
Hocam bir de şunu da eklemek istiyorum. Vakıf Üniversitesi'ne de bakalım. Çünkü çok düşük puanlara iniyor DGS'de. Normalde AYT'de bu kadar düşük puanlara inmiyor. Taban puanı 188, 15 sayısal, 10 sözel nette ücretli olarak girilebiliyor.
Ergoterapi.
Evet.
Ya başka hiçbir şey söylemiyorum ben bu bölüme.
<laughs> Yorumunuzu isteyeyim hocam.
Hem yorum yapmana <laughs> yapma. Daha da yorum yapayım mı?
<laughs> Tamam.
10 üzerinden 10 yıldız verdiğim bir bölüm, şiddetle tavsiye ediyorum.
Tamam, teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.